Değerli yarışsever dostlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 18 Haziran Perşembe günü İzmir programının ikinci altılı tahminlerini, çıkan verileri ve istatistikleri sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayız. Güzel bir program var İzmir'de. Tabii ki çok at. Zaten 11 tane birden koşu var ki bunların 3 tanesi şartlı, hatta 4 tanesi şartlı bir. Yani kapalı kutu safkanlar. İkisini de ikinci altılıyla, birisi de ikinci altılıya koymuşlar. Hele artık birinci altılıda hayatında ilk defa koşacak atların bulunduğu tam 4 koşu var. İlk altılıda. Birisi şartlı 2. İkinci altılıyı tabii ki tercih ettik. Şöyle bir özet geçmek gerekirse neler yapmışız, neler çıkmış koşularda. Sizlerle öncelikle bir özet anlamında bir paylaşmak isterim. Şartlı bir koşulara yani biraz çok at yazdım. İkinci ayakta muhtemelen favoriler arasında geçme olasılığı yüksek bir koşu. Üçüncü ayak iki at dışına pek çıkacağını sanmıyorum. Dördüncü ayak ve beşinci ayakta da nispeten dörder, üçer at düzeltiyorum. Dördüncü ayak zaten söylemiştik şartlı biri. Beşinci ayakta dört safkana şans veriyorum. Son ayakta da 2-3 safkanla buraya geçeceğimizi düşünüyorum. Banko tercihi anlamında şu anda tam bir karar vermiş değilim. Ancak yarın koşu analizi blogspot.com adresimizde altında banko tercihimizi yazacağız. Zaten sizler oraya da bakıyorsunuz. Hemen vakit kaybetmeden 3 yaşlı Arap safkanlar şartlı bir 1000 metre çim pistte koşacakları koşu, ismi de var koşumuzun malum, Bozdağ koşusu. Önceki yıllarda koşulan yarışların istatistiklerine göre değerli dostlar %85 AGF ilk 5 içindeki safkanlar kazanmış. %85 ilk 5. Bu ne demek? %15 daha aşağılarda daha sürpriz olma olasılığı elbette ki var. %60 1, 5 ve Altınoğlu starttan çıkan safkanlar kazanmış. Yani 10 koşunun 6'sını 1, 5 ve Altınoğlu starttan çıkan safkanlar kazanmışlar. Dikkat çeken durum bu koşunun önceki yıllarda 900 metre mesafede hep koşturulduğunu, ilk defa bu 1000 metre çimde Arapların şartlı bir koşacakları dikkatimizi çekti. Benim burada sıralamam bir de değerli dostlar burada benim sıralamam belirtelim. 8 numaralı Belinay Sultan, 5 numaralı Yeksıra, 7 numaralı Akben, 1 numaralı Akbalıkan, 3 numaralı Deniz Kurdu, 4 numaralı Rana Ağası ve 11 numaralı Kandemir Güzeli isimli safkanlar. Yani 7 safkan yazmışız. 4'ünü dışarıda bırakmışız ki bunlardan biri ekürü olunca 3 safkan kalıyor. Teknik anlamda bu 3 safkanı da mutlaka yazmak gerekiyor. İkinci ayakta 4 ve yukarı İngilizler handikap 15, 1600 metre kum pistte İzmir'de koşacak safkanlar. Önceki yıllarda koşulan yarışların istatistiklerine göre tamamında 4 ve 5 yaşındaki safkanlar kazanmış. Bu güzel bir veri ki 4-5 yaşın dışında olan burada 4 tane safkan var. %85 altılı ganyan favorisi ilk 5 içindeki safkanlar kazanmışlar. %85 AGF ilk 5. %15 ise AGF 7. 11. ve 14. sıradaki safkanlar şanslı olmuşlar. Dolayısıyla sürpriz bitme olasılığı da var ki zaten 5 at, eni konu bayağı bir 5 at fazla geliyor ama sürpriz olma olasılığı da yüksek. Dikkat diyorum bu koşuyla ilgili. Başka dikkatimizi çekenler neler var? Sıra dışı ara veren safkanlara dikkat edelim. 3, 4, 12 ve 15 numaralı safkanlar sıra dışı ara vermiş rakiplerinden. Rakiplerinden en az birisiyle koşup da hiç geçemeyen tam 5 tane safkan var. Rakiplerini hiç geçememişler. 5, 7, 8, 9 ve 15 numaralı safkanlar önceki senelerde koşmuşlar veya önceki zamanlarda diyelim geçememişler. Bir de binici anlamında koşup da binici atıyla hiç kazanamayan 5, 6 ve 7 numaralı safkanlar var. İyi derece yapan, yani rakiplerine oranla özellikle bu mesafe aralığında, yani 1500-1700 metre kum pistte İzmir'de iyi derece yapan 3, 5, 7 ve 10 nolu isimlere dikkat. 1600 metre İzmir kum pistte 4 koşudan ikisini kazanan 10 numaralı Spring Break isimli safkan dikkatimizi çekenler sıralamasında oldular. Benim burada sıralamam tabii ki bu veriler ışığında 2, 1, 4 çizgi 10 ve 6 şeklinde oluştu. Yarışın gidişatı anlamında Urla zamanının önde boş kalma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Ancak mesafe uzun, Urla zamanı ve yaş anlamında da tutmadığından her ne kadar iyi derecesi olsa da burada geçemediği safkanlar var. Onun için üzerini çizdim. Evet, üçüncü ayaktayız. Üçüncü ayakta 3 yaşlı İngiliz safkanlar şartlı 4, 1900 metre kum pistte koşacaklar.
Güzel veriler var. Şöyle ki %97 erkek safkanlar kazanmış. Yani çok büyük olasılıkla erkekler kazanmış ki burada 2 tane dişi safkan var. %60 ise AGF ve handikap puan sıralaması ilk ikinin dışına hiç çıkmamış. Bu da yüksek bir oran aslında. Onun için burada ben yine de dikkat çeken safkanlardan da bahsedeyim. Rakiplerinden en az biriyle koşup da hiç geçemeyen 4, 5 ve 8 numaralı safkanlar. Binicilerinin önceden koşup da hiç kazanamadığı 2 ve 4 nolu safkanlar. Mesafe aralığında iki değişik mesafede iyi derecesi olan 2 numaralı safkan ve koşacağı rakiplerinden 1, 3, 4, 5, 8 numaralı isimlere hiç geçilmeyen 2 ve 6 nolu safkanlar var. Ben bu yukarıdaki verilere dikkate alarak özellikle 2 numaralı Black Panther her ne kadar jokey ile hiç kazanamasa da ve 6 numaralı Güvenhan isimli safkanlara çok önde şans verdim. Rakip anlamında da 1 ve 3 nolu safkanları arzu edenler değerli dostlar yazabilirler. Dördüncü ayakta yine Bozdağ koşusu var. İstatistikleri zaten biraz önce sizlerle paylaşmıştım. Şablonda zaten hangi atları tercih ettiğimi de yazacağım. Söyleyeceğim. Yazdık koşu analizi blogspot.com'da. Burada da tekrar şablonda sizlerle paylaşalım. Geldik 5. ayağa. 4 ve yukarı İngilizler şartlı 4 2100 metre kum pistte koşacak safkanlar. Bence bu da 3 atla, hani üzerini çizdiğim safkan sayısı 8. Geriye kalıyor 3 tane. Ya bu 3 safkanla ben burayı çok rahat geçeceğime inanıyorum. Neden çizdik bu safkanları? İşte bu istatistikler sayesinde. İşte onlar neler? 5. ayakta önceki yıllarda koşulan yarışların istatistiklerine göre %90 erkek safkanlar kazanmış. Yine %90 AGF ilk 4 dışına hiç çıkmamış. Tamamında ise AGF ilk 6 içindeki ve son koşusunda en kötü 6.lık elde eden safkanlar şanslı olmuşlar. İşte bu veriler ışığında üzerlerini çizdiğim zaman geriye sadece 3 safkan olduğunu gördüm. Bu safkanlar 1 numaralı Baydöker, 5 numaralı Wait For It ve 10 numaralı Hosti isimli safkanlar oldu. Yine bu dikkatimizi çeken safkanlarda hani derece, pist vesaire anlamında ya rakiplerinden en az biriyle koşup da hiç geçemeyen 2, 3, 4, 5, 8, 9 nolu safkanlar var. Ki bu hiç geçemeyen derken en az 2 koşuya bakıyoruz. Fakat buna çok da güvenmemek lazım. Çünkü ben 5 kere bir atın 5'te 5 geçip de geçtiği at tarafından geçildiğini de bizzat gördüm ama oluyor. Binicilerin önceden koşup da hiç kazanamadığı 9 numaralı safkan var ki artık eni konuya Nevzat Avcı 9 kez koşmuş, hiç getirememiş safkanı.
Mesafe aralığında son bir yılda iyi derecesi olan bayağı safkan var. 1, 3, 4, 6, 7, 10. Koşacağı rakiplerinden 1, 3, 4, 5 ve 8 numaralı safkanlara da hiç geçilmeyen iki tane safkan var. Kim bunlar? 2 ve 6 numaralı safkanlar. 1, 3, 4, 5 ve 8 numaralı safkanlara bunlar hiç geçilmemişler. Evet. Şimdi burada demiştik zaten 1 numaralı Baydöker, 5 numaralı Wait For It ve 10 numaralı Hosti'yi çok tutuyorum. 5. ayakta koşunun favorilerinden birisi olacak Caliente. 2 tane iyi derecesi var ama kısrak, bilmiyorum ne olur. İsteyen yazabilir. Şimdi son ayaktayız. Son ayakta çok güzel veriler var. Çok burayı da az atlı. Hatta riskli bir tek tercih etsem mi etmesem mi diye gittim geldim. Önceki senelerde koşulan koşuların %90'ında, yani 10 koşunun 9'unda al ve kır safkanlar gelmiş. Ki burada al ve kır olmayan 3 safkan var. Dikkat. 100 tamamında koşuların, önceki koşuların tamamında altılı ganyan favorisi ilk 3 ve son koşusunda ilk 2'ye giren safkanlar şanslı olmuşlar. Dikkat çekenler sıra dışı ara veren 5, 7, 10 numaralı safkanlar var. Rakiplerinden en az biriyle koşup da hiç geçemeyen 2, 3, 11, 16, 17, 18 var. Binicilerinin önceden koşup da hiç kazanamadığı 9 ve 13 var. Koşacağı rakiplerinden 2, 9, 13, 14 ve 18 nolu isimlere de hiç geçilmeyen ve son koşusunda kısa vade koşarak buraya gelen 4 numaralı Miranda isimli safkan var. İşte ben bunu riskli tek tercih etsem mi etmesem diye gittim geldim, karar veremedim. Rakibi 1 numaralı Uzuncuk Çiçeği ve 6 numaralı Maiden kazanıp da gelen Miss Gölcük olabilir. Miranda'ya sürekli demeyelim ama 2-3 son 2-3 koşusunda Çiçek binmesine rağmen bugün Çiçek Miss Gölcük isimli safkana biniyor. Biraz da buradan işkillenerek riskli tek tercih etmedim. Bugünlük de sizlerle verileri paylaşmış oldum. Sizlerden ricamız beğeni butonuna basarak beğenirseniz tabii ve abone olursanız memnuniyet duyarız değerli dostlar. YouTube kanalımızda izlenme durumumuz salgından önce ortalama 5000 görüntülenme, izlenme varken bu sayı maalesef binlere kadar düştü. Sebebini bir türlü çözemiyoruz. Tabii teknik bir neden de olabilir. Sizlerin teveccüh gösterdiğinize inanıyorum ama nedir sonu bilemiyorum. Umarım bu rakamlara tekrar ulaşmak dileğiyle Diyerek İzmir şablonumu paylaşıyorum. Birinci ayak 8, 5, 7, 1, 3, 4, 11. İkinci ayak 2, 1, 4, 12. Üçüncü ayak 2, 6. Dördüncü ayak 6, 1, 4, 3, 11. Beşinci ayak 1, 10, 5, 6 ve son ayak 4, 1, 6 şeklinde bir şablon oluşturdum. Umarım iyi bir netice elde ederiz. Koşu analizi blogspot.com adresimizde muhtemelen koşu günü banko anlamında bir güncelleme yapacağım. Şablon da belki bir miktar değişebilir. Şablonu sadece yine YouTube kanalımda yorumlar bölümünde de paylaşmayı düşünüyorum. Hepinize güzel bir gün geçirmenizi dilerim. Değerli dostlar, hoşça kalın.